Evet arkadaşlar, bu video dersimizde Mirror, Trim ve Fillet komutlarından bahsetmek istiyoruz. Ekranımın herhangi bir yerine line komutuna bir kez tıklayarak bir çizgi çiziyorum arkadaşlar. Yatayda dikeye doğru çıkıyorum ve C Enter deyip bu çizgiyi birleştiriyorum arkadaşlar. C Enter başlangıç ve bitiş noktalarını birleştirir. Şimdi arkadaşlar ben bu parçayı karşı taraf yanına mirrorlamak istiyorum. Buradan mirror komutuna bir kez tıklıyorum. Mirrorlanacak parçamın hepsini seçiyorum. Enter diyorum. Merkez noktamı seçiyorum. Sağa doğru mouse'umu hareket ettiriyorum arkadaşlar. Ve buradan mouse'umun sol kliğine tıklayıp diyor ki bana aynaladığım parçayı sileyim mi kalsın mı diyor. Eğer yes dersem aynaladığım parçayı siler. U enter diyorum. Mirror'a bir kez tıklıyorum. Aynalanacak parçamı seçiyorum. Enter diyorum. Merkez noktamı seçiyorum. Sol kliğe bir kez tıklıyorum. Diyorum ki aynaladığım parça yerinde kalsın diyorum. No'yu seçiyorum. Aynaladığım parça yerinde kaldı arkadaşlar. Hemen şuraya bir tane rectangle çiziyorum. Bunun içine de bir tane rectangle daha çizdim. Şimdi diyorum ki mirror komutu ile bu parçamı seç. Şuradan da benim yardımcı bir çizgim var arkadaşlar. Mirror komutuna bir kez tıklıyorum. Aynalanacak yani mirrorlanacak parçalarımı seçiyorum. Enter diyorum. Bu merkezden karşı tarafa mirrorla diyorum arkadaşlar. Mouse'umun sol kliğine tıklıyorum. Mirrorladığım parça dursun mu sileyim mi diyor. Eğer yes dersem mirrorladığım parçayı siler. No dersem mirrorladığım parça durur arkadaşlar. Mirror da bu şekildedir. Bunları siliyorum. Buradan trim komutuna geçiyorum arkadaşlar. Buraya şöyle iki tane rastgele çizgi çizelim. Line komutuna bir kez tıklıyorum. Rastgele buradan bir çizgi çizdim ve şuradan da bunu kesen bir çizgi çizdim arkadaşlar. Şimdi ben istiyorum ki şurayı sileyim. Şu çizgi tek parça. Ben burayı silmek istiyorum. Buradan trim komutuna bir kez tıklıyorum. Çizgimin hepsini seçiyorum arkadaşlar. Enter diyorum. Trimlemek yani kesmek, budamak istediğim yere gidip bir kez tıklıyorum. Escape ile çizimden çıkıyorum. Şimdi arkadaşlar bu çizgimi move komutu ile şöyle içeriye kopyaladım. Şurayı silmek istiyorum. Şu üstü silmek istiyorum arkadaşlar. Trim komutuna bir kez tıklıyorum. Çizgimin hepsini seçiyorum arkadaşlar. Enter diyorum. Nereyi budamak istiyorum? Şurayı. Üstüne geliyorum arkadaşlar. Tıklıyorum bir kez. Sildim. Erase komutuyla şunu siliyorum arkadaşlar. Şuraya şöyle rastgele bir Çizgi çizelim. Tabi bu çizgilerin içinden geçecek başka bir çizgi daha çizelim. Şimdi arkadaşlar trim komutuna bir kez tıklıyorum. Çizgimin hepsini seçiyorum arkadaşlar. Enter diyorum. Kesmek, budamak istediğim yerlere, çizgilere tıklıyorum arkadaşlar. Bu çizgi zaten tek parça. Tek parça olan çizgiyi budayamazsınız. Şurası, şu çizgi tek parça. Bunu kesen bu çizgi olduğu için buraları ben trimleyebilirim. Üstüne geldiğim zaman arkadaşlar görüyorsunuz siliniyor. Ben diyorum ki şu içteki kısmı sil diyorum ve şu uç kısmı sil diyorum arkadaşlar. Escape'e basıp çıkıyorum. Bunları da siliyorum arkadaşlar. Burada trim komutunun altında extend var. Extend ne işe yarar? Şöyle bir çizgi çizdim. Buna aynı doğrultuda arkadaşlar bir çizgi daha çizdim. Ben istiyorum ki şu arayı sonradan birleştirmeye karar verdim. Buradan arkadaşlar trim'in altında extend komutuna tıklıyorum. Burada extend komutuna tıkladıktan sonra bir de enter'a basıyorum arkadaşlar. Komut satırına ex enter enter diyorum. Şu uç noktayı birleştirmedi arkadaşlar. Şunları bir silelim. Şöyle bir çizgi çizelim. Extend komutuna tekrar tıklayalım. Enter diyelim. Evet arkadaşlar. Şu düzlemde line komutuna tıkladım. Düzgün bir çizgi çizdim. Bunun da karşısına arkadaşlar şöyle dik bir çizgi çizdim. Sonra da karar verdim ki ben bu arayı birleştirmek istiyorum. Bunu hızlı bir şekilde nasıl yaparım? Trim'in altındaki extend'e geliyorum. Extend komutuna tıkladıktan sonra Enter'a bir kez daha tıklıyorum arkadaşlar. Ve çizgimin ucuna geliyorum. Hemen bunu birleştiriyor arkadaşlar. Tıklıyorum, birleştiriyor. Ben şurada şöyle bir çizgim var benim. Bu çizgiyi buraya birleştirmek istiyorum arkadaşlar. Komut satırına EX yazıyorum. İki kere Enter'a basıyorum. Birinci Enter, ikinci Enter. Çizgimin üstüne geliyorum arkadaşlar. Şunu biraz daha uzatıyorum. Tekrar komut satırına EX yazıyorum. Enter, Enter diyorum. Şu çizgimin üstüne geliyorum ve buraya birleştiriyorum. Yine aynı şekilde arkadaşlar şöyle bir rastgele çizgi çiziyorum. Trim'in altındaki extend komutuna geliyorum. Bir kez daha Enter'a tıklıyorum. Çizgimin üstüne gelip tıklıyorum. Evet arkadaşlar, trim ve extend komutlarını da bu şekilde anlattık. Burada fillet ve chamfer ve bir de blend curve komutu var arkadaşlar. Bunu da anlatalım. Önce fillet'i anlatalım arkadaşlar.
Şu şekilde bir tane rectangle çiziyorum sahneme. Rastgele bir tane rectangle çizdim. Buradan fillet komutuna bir kez tıkladım. Buradan böyle gelip de iki çizgiyi seçersem arkadaşlar herhangi bir pah kırma işlemi olmaz. Fillet komutuna bir kez tıklıyorum. Burada arkadaşlar altta çıkan ölçülere bakıyorum arkadaşlar. D enter diyorum. Ne kadar diyor bir pah kırman gerekiyor diyor. Ben buraya 300'e 300'lük bir pah kır diyorum arkadaşlar. D enter, D enter yanlış yaptım arkadaşlar. R enter olacaktı buradaki radius. R enter dedim. 300 enter dedim. 300 enter dedim. Yapamadım arkadaşlar. F enter dedim. R enter dedim. 300 enter dedim. Şu çizgiden dolayı evet arkadaşlar, yok. Pahımızı kırmış arkadaşlar. Çizgimiz büyük olduğu için biz bunu göremedik. Erase komutuyla hemen çıkıyorum. Sahneme ölçülü bir rectangle çiziyorum. 200'e 200'lük bir rectangle çizdim. Biraz öncekinin ölçüsü çok büyük olduğu için göremedik arkadaşlar. Fillet pah komutunu. F enter diyorum. Burada arkadaşlar altta çıkan R'yi seçiyor. Radius'u gir diyor bana. R enter diyorum. 200'e 200 de arkadaşlar. 50 enter diyorum arkadaşlar. 50 milim çapında, 50 milim yarı çapında fillet'ımı oluşturdum. Nasıl oluşturdum arkadaşlar? Buradan fillet komutuna bir kez tıkladım. Alt diyalog kutusundan geçen radius kısmına yani R enter dedim. Ne kadar yarı çapında bir pah kırmak istiyorsun dedi. 30 enter dedim. Çizgimin üstüne geldim arkadaşlar. İki çizgiyi seçtim ve buraya 50 milim yarı çapında şöyle gösterelim arkadaşlar. Çapı değil de yarı çapı seçelim. Buraya da 30 milim yarı çapında fillet'ımı, pahımı kırdım arkadaşlar. Bunun altında da chamfer var bir de. Buraya bir rectangle daha çiziyorum arkadaşlar. Burada chamfer komutuna bir kez tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar D diyoruz. Biraz önce yanlış yapmıştık. Buydu arkadaşlar. D enter diyorum. Ne kadarlık bir pah kırmak istiyorsun diyor. 50, 50'ye 50 arkadaşlar. 50 enter diyorum. Tekrar 50 enter diyorum. Şu iki çizgiyi seçiyorum. Nasıl yaptım arkadaşlar? Chamfer komutuna bir kez tıkladım.
D Enter dedim. Benim kıracağım pahın şu genişliği, şuradan şurası ve buradan burası ne kadar olsun dedi. 30 Enter birinci kısım. Şuradan şura, şurada ikinci kısım arkadaşlar. 30 Enter dedim. Şu iki çizgimi seçtim. Klavyeden nasıl yaparım arkadaşlar? CH yazarım. Chamfer seçerim. D Enter derim. 60 Enter, 60 Enter derim arkadaşlar. Şu şekilde 60'a 60'lık pahımı kırarım arkadaşlar. Bunun altında bir de blend çizgisi var arkadaşlar. Bu da eksenleri farklı olan çizgileri spline komutu ile birleştiriyor arkadaşlar. Yani şöyle, şöyle ve şöyle şöyle bir çizgim var. Benim şu arayı birleştirmem gerekiyor. Bunu ekseri 3 boyutta kullanırız arkadaşlar. Şu ara ile şu arayı seçiyorum. Buraya kendisi spline atıyor arkadaşlar. Line değil, spline çizgisini atıyor. Spline'dan da ilerleyen derslerde bahsedeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde bunu düzenleyebiliriz. Evet. Bir dahaki video dersimizde görüşmek üzere.